Efendim, esbab dairesinde bakınca Türkiye'nin Amerika ile savaşabilmesi için bir süreye daha ihtiyacı var. Efendim, Türkiye zayıf bir haldeyken Mehdi Aleyhisselam gelir mi? Allah'ın vermesinde, Allah'ın kudretinde top tüfek şartı yoktur. Top tüfek şartı yoktur. Şimdi mesela bazen şey yapıyorlar. Bu Trakya'da Yunanistan bizim sınıra yığma yapıyor, yığıntı yapıyor falan. Belki bazılarında telaş oluyor, bende sevinç oluyor. Epeyce ganimet geldi diyorum yine. Epeyce ganimet geldi. Biz onların ellerindekine yani harpte el koyarız. Biz bu işin ustasıyız yani. Biz bu işin ustasıyız. Harpte bizimle uğraşılmaz. Harpte bu Anadolu insanıyla uğraşılmaz. Tecrübeler, tecrübelerle sabittir bu. Allah rahmet etsin, Hulusi Bey diyordu, bizim ceviz kadar küçük bir askerimiz harpte heyula oluyor, canavar oluyor diyordu. Başkalarından misal veriyordu. Diyordu işte şeyde Azerbaycan'da askere adam kaydediyorduk. Ee, geliyor diyordu ki beni min nefer yerine yaz. Beni bin adam yerine yaz. Yani kendine öyle yüksek bir kabiliyet görüyor. Allah rahmet etsin diyordu, silah patladı, ne min kaldı ne, <laughs> ne nun kaldı. Ortada hiç kimse yok. Yine Anadolu'nun o küçük ceviz kadar adamları kaldı diyordu. Her biri birer canavar kesildi. Harpler topla tüfekle kazanılmaz. Harpler imanla kazanılır. Harpler imanla kazanılır. Onlar bir sebeptir, lazımdır. Elbette üstünlük lazımdır. Teknolojik üstünlük bugün harbin kazanılmasına en mühim sebeptir. Ama neticeyi iman tayin eder. Onun için biz Amerika değil, Amerika Rusya ile birleşse ikisiyle beraber de harp ederiz. Çin'le birleşse <laughs> üçüyle beraber harp ederiz. Bizim en mühim özelliğimiz ölümden korkmamaktır. Ölümden korkmayan, ölümden korkanı mağlup eder. Ölümden korkmayan, ölümden korkanı mağlup eder.